5 Aralık 2025 tarihli Resmi Gazete. 7565 Vakıflar Kanunu ile Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun. Özet. Kanun, 6 Şubat 2023 depreminden etkilenen Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya illerindeki seyahat acentalarının 2025 yılı aidatlarını muaf tutarak geçmiş borçlarını sildi. Kimlik Bildirme Kanunu'nun kapsamı marinalar, liman tesisleri, kıyı tesisleri ve gemi, deniz turizmi araçlarında kalan kişileri de içerecek şekilde genişletildi. Belgesiz konaklama işletmelerinin elektronik ortamda tanıtım ve satışına imkan sağlayanlara idari para cezası uygulanacak ve içerik kaldırılarak erişim engellenecek. Vakıflar Kanunu'nda yapılan değişikliklerle vakıf taşınmazlarının kiralanması, vakıf kültür varlıklarının devri ve işgalci durumundaki kiracılarla ilgili yeni düzenlemeler getirildi. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alanı'nın yönetim ve koruma yetkileri genişletilirken, Uludağ alanında doğal sit ve tabiat varlıkları ile ilgili görevler başkanlık tarafından yürütülecek. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Seyahat acentaları dışındaki işletmelerin Kimlik Bildirme Kanunu kapsamındaki yeni yükümlülüklere, marina, liman, kıyı tesisleri, gemi, deniz turizmi araçları, uyum sağlaması. Konaklama işletmelerinin ruhsatlı faaliyet göstermesi ve elektronik ortamda tanıtım, satış yaparken belge numaralarını kullanması. Elektronik ticaret ve tanıtım platformlarının, konaklama işletmelerinin belge numaralarını doğrulama ve belgesiz işletmelerin ilanlarını kaldırma yükümlülüğü. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve mazbut vakıflara ait taşınmazlarda kiracı veya işgalci olanların yeni kira şartlarına uyum sağlaması veya tahliye riski. Kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler ile gerçek ve tüzel kişilerin Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alanı Koruma Komisyonu kararlarına uyması. Fırsatlar. Deprem bölgesindeki seyahat acentaları için 2025 yılı aidat muafiyeti ve geçmiş borçların silinmesi. Kültür Bakanlığı döner sermaye gelirlerinin artırılması, kira, isim hakkı, destek, sponsorluk gelirleri. Kültür ve Turizm Bakanlığı Döner Sermaye İşletmesi Merkez Müdürlüğü bünyesindeki sanatçılar için sözleşmeli sanatçı pozisyonlarına atanma imkanı. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve mazbut vakıflara ait taşınmazlarda nizalı kiracılık veya işgalci durumda olanlar için belirli şartlarda 5 yıla kadar kira sözleşmesi yapma imkanı. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'nın kendi bünyesindeki tarihi yapıların restorasyon ve arkeolojik kazılarını yapabilme yetkisi ile süreçlerin hızlanması. Uygulamadaki riskler. Belgesiz konaklama işletmeleri için yüksek idari para cezaları ve işletme ruhsatının iptali riski. Elektronik ticaret ve tanıtım platformları için belgesiz konaklama ilanlarını kaldırmama durumunda idari para cezası ve erişim engelleme riski. Vakıf taşınmazlarında işgalci veya nizalı kiracılık ilişkisi olanlar için tahliye riski. Zirai faaliyet kapsamında kiralanan vakıf taşınmaz kiracılarının borçlarını ödememesi durumunda sözleşme feshi ve tahliye riski.
Etkilenen sektör ve meslekler: Turizm ve seyahat acentaları, konaklama işletmeleri, denizcilik ve liman işletmeleri, kültür ve sanat sektörü, vakıflar ve gayrimenkul yönetimi, e-ticaret ve dijital pazarlama platformları, kamu yönetimi ve yerel yönetimler. Güncel mevzuatı takip etmek için abone olup bildirimleri açınız.